Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı aslan ve yükselen aslan burcu dostlarıma kapattım. Bakalım aslan burcu dostum falından neler çıkacak ama falını yorumlamadan hemen önce tarot destemden niyetine bir kart seçeceğim. Bakalım tarotumun tavsiyesi senin için ne olacak? Hemen şöyle kartlarımı karıp niyetine bir tane seçeceğim. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenen tüm herkese teşekkür ediyorum. Aslan ve yükselen aslan niyetine olsun diyelim. Hemen niyetine destemden gelen kart Azize kartı oluyor sevgili dostum. Kartının mesajı şu oluyor aslında. Bu dönemde biraz daha kendinle baş başa geçireceğin bir zamanın içerisine giriyorsun. Biraz daha böyle sessizlik üzerinde hakim olabilir. İçini kemiren sorularının cevabı bilinç altında saklı sevgili dostum. Özellikle şu dönemde rüyalarını önemse, sezgilerine de güven. Çünkü sorularına cevap bulmakta sana yol gösterecekler. İç sesine odaklanıp kendini dinleyebilmek için sakin bir yerde meditasyon yapmanı da öneriyorum aynı zamanda. İşlerini belli bir düzen ve ahenk içinde yaparak kendine sakin ve huzurlu bir ortam oluştur diyor kartın sana. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen şöyle kartlarımızı toparlayalım ve falınızı yorumlamaya geçelim. Aslan ve yükselen aslan burcu niyetine neyse halin çıksın falında diyorum. Bakalım fincanın bize neler gösterecek. Evet. Hemen dilersen sen de şöyle fincanına bir göz gezdir. Ve tabii ki ben de senin için inceleyip yorumlayacağım. İlk olarak şöyle fincanın dibine bakıyorum. Ve sanki şurası sen de dikkat edersen bir üçgen gibi görünüyor. İki yanda da iki çıkıntı var gibi bir durum söz konusu. Aslında fincanın dibindeki bu üçgen maddi anlamda sıkıntılı bir dönemden geçtiğini sana bildiriyor. Ama bunun bu şekilde üçgen olarak çıkması maddi anlamdaki sıkıntılarının ortadan kalkacağını sana bildiriyor. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun. Hemen şöyle devam ediyorum. Bakın burada sanki bir helikopter çıkmış sevgili dostlarım. Ama bu hani yangın söndüren helikopterler var ya.
Aynı onlara benziyor. Bu da yaşam statünün ya da imajının değişeceğini, değiştireceğini sana bildiriyor. Yani bu aralar kendinle ilgili hazır şöyle kendi iç dünyana da çekilirken bir imaj değişikliğine gidebilirsin gibi bir durumun söz konusu ya da yaşam statünü değiştirebilirsin. Belki bu dönem taşınabilirsin, belki şehir değiştirebilirsin, belki de fiziki olarak bir şeyleri değiştirebilirsin gibi bir durum aslında. Şurada da hemen onun altında bir deniz feneri çıkmış. Şöyle yapsam belki daha net anlaşılır. Çok böyle net görünemiyor ama bu bana tamamen deniz feneri hissiyatını veriyor sevgili dostum. Bu deniz fenerinin de hemen şöyle yan tarafı sanki 3 gibi duruyor. Bakar mısın? O biraz daha böyle belirgin olarak görünüyor. Aslında deniz feneri senin cesaretli ve özgür bir ruha sahip olduğunu bana bildiriyor. Ama yanındaki 3 rakamı şöyle şurada duran üçgen görüntüsü ve deniz fenerini birleştirdiğim zaman ticari ilişkilerin 3 vakte kadar hayatına girebileceğini, yine burada bu hayatında yapacağın, belki ilk defa yapacağın, belki de daha önce yaptın, bundan işte bir şey alamadın, kazanamadın ama tekrardan ticari anlamda bir atılım yaptığın zaman 3 vakte kadar bir kazanç elde edeceğini sana bildiriyor. Hayır olsun, hayırlar olsun. Ve hemen şurada bakın el aynasıyla kendine bakan, hatta el aynasını o kadar kendine yakın tutan bir silüet gözüme hitap ediyor ki şöyle kadın olduğunu düşündüğüm ama tam olarak da emin olamadığım, elinde aynayla, el aynasıyla kendine bakan birini görüyorum. Aslında el aynasına bakan kişi görüntüsü bize işte güzel haberler verebilir, evlilikten bahsedebilir, bebek müjdeleyebilir ama buradaki el aynasına bakan kişinin duruşu, görüntüsü, böyle bana verdiği hissiyatı sanki böyle bu dönemde affedemediğin bir olay yaşadığını hissettiriyor. Bu kendine kızdığın bir konu olabilir, affedemediğin bir kişi olabilir. Bu konu her neyse, bu konuyla alakalı bir an önce affettirme durumu yaşamak zorundasın. Çünkü içsel dünyanda seni huzursuz eden bir şey var. Belki bak burada da sanki hemen şöyle bir balık görüntüsü var. Belki bir fırsatı elinden kaçırdın, kendini affedemiyorsun. İşte belki birisinin bir işini yanlışlıkla ters yönde seyrettirdin, kendini affedemiyorsun ama affettiremediğin ya da affedemediğin konu her neyse bununla alakalı hızlı bir şekilde harekete geçmen gerekiyor. Ve bu konuyla alakalı bir E harfiniz çıkmış sevgili dostlarım. Bu kendini affettirmek istediğin kişinin adında ya da soyadında E harfi olabileceğinden sana bahseder. Belki de bu olayın E harfiyle başladığından da sana bahsedebilir. Aslında bu dönem şöyle fincanınızın bana hissettirdiği hem melankolik hem de depresif bir dönemin içerisinde olabilirsiniz diyor. Burada böyle bir depresifliğin ve melankolikliğin içindeyken hem sağlığınıza hem ruhsal durumunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca sevgili dostum, sağlıkla alakalı bir durumun varsa, bir problemin varsa senin ya da yakın çevrenden birilerinin burada adında ya da soyadında Ş harfi geçen bir hekim ya da bir tanıdığın yönlendirmesi olacak ve sağlıkla ilgili bu probleminde sana yol gösterecek. Şöyle hemen devam ediyorum. Bakın burada böyle karşılıklı akan iki tane nehriniz var sevgili dostlarım. Bu nehirler bir dileğinizin olduğunu ve bu dileği tüm kalbinizle dilediğinizi bana bildiriyor. Bu yüzden de bu dileğiniz için elinizden geleni yapmış gibi bir durumunuz var. Hatta hala da bu dilekle alakalı elinizden geleni yapmaya devam ediyorsunuz gibi bir durumunuz var. Bu dileğiniz her neyse bu dilekle alakalı gözyaşı dahi dökmüş olabilirsiniz. Bu amaç uğruna birçok fedakarlıklar yapıp biraz daha gözyaşı bile dökebilirsiniz. Ama bu dileğiniz her neyse, bu dileğinizle alakalı her ne emek veriyorsanız bu dileğiniz en geç 3 ay içerisinde gerçek olacak sevgili dostlarım. Güzel şeyler sadece filmlerde olmaz. İnandığınız sürece sizlerin hayatına da güzellikleri çekersiniz. Sizin için de bu dileğin, bu niyetin gerçekleşmesi güç değil. 3 ay içerisinde gerçekleşecek bir dilek bu sevgili dostlarım.
Evet, bu dönem bazılarınız işten ayrılabilir ama kısmetli bir iş de hemen akabinde bulabilir. Şurada temiz bir kağıdınız çıkmış. Güzel iki tane temiz haberiniz var. Biri burada, biri burada olarak gözüme yansıyor. Özellikle çocuğu olan Aslan burcu dostlarım varsa, çocuğuyla alakalı beklediği bir haber varsa mutlaka yakın dönemde kendisine gelecektir. Aynı zamanda şurada konuşmalı bir ortam var. Ve bu ortamda böyle etrafı uçuşan kağıtlar var. Bu da bana özellikle platonik aşk yaşayan Aslan burcu dostum varsa ya da yeni böyle bir aşka başlamış Aslan burcu dostum varsa ama şu anda bunu da etrafına duyurmamış biri varsa bu dönemde bu durumunuzun ortaya çıkabileceğinden bahsediyor. Yani gizli kapalı yaşadığın ne varsa ortaya çıkabilir diyor fincanın sana. Hemen şöyle tabağına da bakmak istiyorum. Bakalım tabağın bize neler gösterecek. Evet. Şöyle hane içinde yine bir hafif böyle bir gerginlik durumu söz konusu. Ama bu da gerginlik konusuna şöyle orta boylu bir adam destek gösterecek ve bu gerginlik konusu, haneye gerginlik getiren konu her neyse yavaş yavaş açılmaya başlayacak diyorum. Bu dönem hanenizin içi kalabalıklaşabilir ama bu kalabalık olurken hanenize kimin girip çıktığına dikkat edin. Çünkü hane üstünde küçük iki tane göz var. Evet. Ve bir de hanenize gelecek olan böyle hayırlı bir haber var. Hayır olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.